Ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnel Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu arzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Dicle ve Fırat nehirleri arasında Babil denilen bir yer vardı. Bereketli topraklara sahiptiler Babilliler. Oranın halkı Allah'ı tanımıyor, putlara tapıyordu. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden dolayı sapkın hareketler içine girmişlerdi. Gerek ekonomik sapıklık içindeydiler. Yani halk ikiye ayrılmıştı. Zengin ve fakir. Zenginler fakirlere ekonomi baskısı uyguluyordu. Gerekse cinsel sapıklığa girmişlerdi. Allah'ın doğal sürecini bir kenara bırakıp cinsel sapıklık peşindeydiler. Put peresttiler. Günlerini sarhoşlukla geçiriyorlardı. Kumar oynuyorlardı. Ve bunu da yaparken halkın üzerine basarak bir grup, zengin bir grup bunu yapıyordu. Bir kısım ezilmiş, bir kısım da refah içinde yaşıyordu.
Bunların padişahının ismi Nemrut idi. Nemrut kendisini ilah zannediyordu. Nemrut Allah'ın ona vermiş olduğu nimetler ve güçten sarhoş olmuş, kendisini ilah zannediyordu. Nemrut bir gece bir rüya gördü. Rüyasında bir yıldızın doğduğunu, o yıldızın parlayarak güneşin ve ayın parlaklığını kapattığını gördü. O yıldız öyle parlıyor ki güneş ve ay onun yanında solgun kalmıştı. Çok şaşırmıştı bu rüyasına. Aynı zamanda Hazreti İbrahim'in amcası Azer denilen bir şahıs müneccem, müneccimdi. Nedir müneccim? Müneccim yıldızlara bakarak geleceği tahmin eden ve ge- gelişecek olayları öngörebilen insana denirdi. Astronomiyi çok iyi biliyordu. Azer astronomi bilgisinden şunu anlamıştı: yakında bir çocuk dünyaya gelecek ve Nemrut'un saltanatını alt üst edecek. Azer sarayın müneccimlerindendi. Sarayın astronomi bilginlerindendi. Koşarak Nemrut'un yanına geldi. Nemrut'a dedi ki, Nemrut, yakında bir çocuk dünyaya gelecek ve senin saltanatını alt üst edecek. Nemrut zaten gece gördüğü rüyanın etkisinde kalmıştı. Bütün müneccimleri topladı. Bütün rüya tabircilerini topladı. Rüyasını anlattı ve müneccimlere yıldızların son hareketinden neler anladıklarını sordu. Gerek rüya tabircileri, gerek müneccimlerin bir noktaya vurgu yaptığını gördü. Yakında bir çocuk dünyaya gelecek ve senin tahtını alt üst edecek. Nemrut morali bozulmuştu. Kara kara düşünüyordu. Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Nemrut iki tane karar aldı. Birinci kararı şuydu ki, cinsel münasebeti ülkesinde yasaklamıştı.
Kadın erkek ilişkisi bitmişti. Niye? O çocuğun dünyaya gelişini engellemek istiyordu. Artık çocuk dünyaya gelmesin. İkinci aldığı tedbir, o anda hamile kadınlar kontrol altına alınacaktı. Eğer doğacak çocuk erkek ise mutlaka öldürülmelidir. Bütün ülke harekete geçti. Nemrut'un emri yerine getiriliyor. Kadınlar erkeklerinden ayrıldı. Ve bütün hamile kadınlar ebeler vasıtasıyla, casuslar vasıtasıyla kontrol altına alındı. Doğan çocuk erkek ise yaşama şansı yoktu. Ama Allah bir şeyin olmasını istiyorsa hiç kimse ona engel olamaz. Nemrut, tarih yazıyor ki yüz bine yakın çocuk öldürdü. Erkek çocuğunu öldürdü. Yüz bine yakın. Çünkü Nemrut'un içine korku düşmüştü. Ama Allah'ın iradesi ve Allah'ın isteği olacaktı. Neydi Allah'ın isteği? Allah bu sapık kavme bir peygamber gönderecekti. Allah cehalette kalmış, karanlıkta kalmış bu insanlara bir uyarıcı gönderecekti. Doğru yolu bulmaları için birini seçecekti. Onun ismi İbrahim'di. Allah Hazreti İbrahim'i dünyaya getirecek ve o kavmin içinde Hazreti İbrahim dünyaya gelecek, büyüyecek ve peygamber olacaktı. Ama bu nasıl olacaktı? Nemrut bütün tedbirleri almıştı. Hazreti İbrahim anne rahmine nasıl düşecekti? Erkekler kadınlardan, kadınlardan ayrılmıştı. Anne rahmine düşse dahi dünyaya nasıl gelecekti? Nemrut doğan bütün erkek çocuklarını öldürüyordu. Hazreti İbrahim'in babasının ismi Tareh'tir. Ve Nemrut'un bekçilerinden biriydi. Sarayın bekçilerindendi. Muhafızlarındandı. Yasaktı kadın erkek ilişkisi. Ama Hazreti İbrahim'in babası Allah'ın müsaadesi ile, Allah'ın izniyle hanımıyla görüştü ve Hazreti İbrahim'in nütfesi anne karnına düştü.
Ebeler devamlı kadınları kontrol ediyordu. Kim hamiledir, kim hamile değildir. Allah dokuz ay Hazreti İbrahim'i anne karnında öyle sakladı, öyle gizledi ki hiçbir ebe Hazreti İbrahim'in annesinin hamile olduğunu anlamadı. Hiç kimse. Doğum zamanı yaklaştığında Hazreti İbrahim'in annesi şehir dışına çıktı. Bu arada Hazreti İbrahim'in babası da vefat etmişti. Daha Hazreti İbrahim gözlerini dünyaya açmadan evvel vefat etmişti. Hazreti İbrahim'in annesi doğum sancıları yaklaştığında, doğacağı gün yaklaştığında şehir dışına çıkmış, bir mağaraya sığınmış, çocuğunu orada dünyaya getirmişti. Ama onu şehre getiremezdi. Eğer askerler Hazreti İbrahim'i görseler oracıkta o çocuğu öldüreceklerdi. Annesi mecburen oğlunu mağaraya bıraktı, kendisi eve geldi. Her gün gidiyor oğluna süt veriyordu. Bir gün Hazreti İbrahim'i ziyarete gittiğinde annesi gördü ki Hazreti İbrahim parmağını ağzına koymuş, parmağını emiyor. Bir de ne görsün, parmağından süt akıyor Hazreti İbrahim'in. Evet, Nemrut'un almış olduğu tüm tedbirlere rağmen, tüm engellemelere rağmen Hazreti İbrahim'i Allah dünyaya getirmişti. Anne karnında Hazreti İbrahim'i saklamıştı, gizlemişti. Bunu yapan Allah, Hazreti İbrahim'in büyümesine yardımcı olmayacak mıydı? Tabii ki olacaktı. Dolayısıyla da Hazreti İbrahim'in parmağından süt akıtıyordu Allah. Hazreti İbrahim kendi parmağıyla doyuyordu. Parmağını emerek doyuyordu. Yoksa Hazreti İbrahim'in annesi günde bir defa ancak oğlunu ziyarete gelebiliyordu. Oracıkta o çocuğu kim koruyacaktı? Soğuktan, yırtıcı hayvanlardan kim koruyacaktı? Günde bir defa süt vermekle o çocuk büyüyebilir miydi? Ama Hazreti İbrahim diğer çocukların aksine hızla büyüyordu.
Bir günde bir haftalık çocuk gibi büyüyordu. Bir haftada bir aylık çocuğun büyüme hızında büyüyordu. Hızla büyüyordu. Artık Hazreti İbrahim on iki on üç yaşlarına gelmişti. Ama Hazreti İbrahim'e bakanlar onun yirmi yaşından aşağı olmadığını zannediyordu. O şekil hızlı büyümüştü Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim çok akıllı, zeki biriydi. Çünkü peygamber olacaktı. Hazreti İbrahim'in annesi her gün gelip oğlunu ziyaret ediyor. Oğluyla biraz konuşuyor ve şehre, evine tekrar geri gidiyordu. Bir gün Hazreti İbrahim annesiyle sohbetten sonra annesi kalkıp giderken annesinin eteğinden tuttu. Anne, artık beni de şehre götürmelisin. Artık beni de insanların içine, ailemin içine götürmelisin. Hazreti İbrahim'in annesi ne desin İbrahim'e? Oğlum, şu anda ortam müsait değildir. Oğlum, şu anda eğer seni görürlerse öldürürler. Ben seni şu anda götüremem. Hazreti İbrahim çok ısrar etti. Annesi Hazreti İbrahim'e dedi ki, oğlum, o zaman müsaade, müsaade et, amcan Azer ile konuşayım. Eğer o uygun görürse seni şehre götüreceğim. Artık evimize götüreceğim. Gece oldu. Hazreti İbrahim mağaradan dışarıya çıktı. Artık Hazreti İbrahim mağarada kalamıyordu. Mağara ona dar geliyordu. Artık bu kuşun kafesten uçması gerekiyordu. Hazreti İbrahim özgür biriydi. Mağarada yaşayamazdı. Gezintiye çıktı gecenin vaktinde. Gezdiği sırada bir grubu gördü. Bir insan topluluğunu gördü. Gördü ki bir yıldıza tapıyorlar. O yıldızın önünde secde ediyorlar. Hazreti İbrahim bu insanların neden yıldıza secde ettiğini anlayamadı, anlam veremedi. Onlara yıldızın Allah olmadığını nasıl anlatacaktı? Çünkü Hazreti İbrahim o kadar zeki, o kadar akıllıydı ki ayrıca Allah onu peygamber etmişti. Nu Allah kendi nurundan ona üflemişti. Hazreti İbrahim daha çocukken Allah'ı bilmiş, tanımıştı. Allah kendisini ona tanıtmıştı.
Ne yapacaktı? Nasıl edecekti ki bu yıldıza tapanlara yıldıza tapmak yanlıştır, siz yanlış bir şeye inanıyorsunuz diyecekti. İyi bir yol bulmalıydı. İlk defa insan gören Hazreti İbrahim, düşünün nasıl bir zekadır, nasıl bir davranıştır ki insanlara nasıl davranacağını ilk insanı görmesine rağmen çok iyi biliyor. Bu, bunun peygamber olduğunu gösteriyor. Onların yanına gitti ve dedi ki, bu Allah mıdır siz tapıyorsunuz? Onlar evet dediler. O da onların yanına oturdu ve onların yaptığı hareketlerle onlara yakınlaşmaya çalıştı. Onlar da yeni bir kendilerine mürit kazanmanın sevincindeydiler. Kendi dinlerine inanan yeni birini bulmuşlardı. Aradan biraz zaman geçti. Bir baktılar ki yıldız kayıp oldu. Hazreti İbrahim dedi ki, kayıp olan bir Allah'a ben inanmam. Allah kaybolmamalıdır. Her zaman var olmalıdır. O yıldıza tapanların içine bir şüphe düşürdü ve oradan ayrıldı. Biraz ilerledi, aya tapanları gördü. Aya inananları, secde edenleri gördü. Onların yakın yanına sokuldu ve dedi ki, bu ilah o ilahtan daha aydınlıklıdır. O zaman ilah bu olmalıdır. Hazreti İbrahim'in amacı bunları da şüpheye düşürmektir. Hazreti İbrahim aniden siz yanlış yapıyorsunuz, bunların hepsini yaratan Allah vardır diyemezdi. Onlardan gibi görünüp onların inançlarının yanlışlığını güzel bir üslupla onlara söylemeliydi. Güzel bir kanıtla onlara söylemeliydi. Onların inancına hakaret etmeden, onların ilahlarını aşağılamadan, onların inançlarına hakaret etmeden inançlarının yanlışlığını anlatmalıydı. Bunu da iyi bir üslupla yapmalıydı. Hazreti İbrahim aya tapanların yanına gitti. Onların yanına sokuldu ve onların davranışları gibi davranmaya başladı. Bir müddet sonra ayın da battığını görünce Hazreti İbrahim, benim Allah'ım bu da olamaz. Çünkü bu da battı. Allah kaybolmaması gerekir.
Allah değişken olmaması gerekir dedi. Onların yanından ayrıldı. Ama onları da şüpheye düşürdü. Sabah güneş doğmaya yakındı. Bir baktı ki bir grup toplanmış güneşin doğuşunu bekliyordu. Ne yapıyorsunuz dedi onlara. Onlar biz ilahımızın çıkmasını bekliyoruz. Kimdir sizin ilahınız dedi. Güneş dediler. Güneşin doğuşunu bekliyoruz, ona secde edeceğiz. Hazreti İbrahim onların da yanında oturdu. Güneşin doğduğunu gördü, secdeye kapıldılar. Hazreti İbrahim de gerçek Allah'a secdeye kapıldı. Hazreti İbrahim güneş batıncaya kadar onlarla beraber kaldı. Güneş batınca Hazreti İbrahim dedi ki benim Allah'ım bu olamaz. Batan bir Allah olmaz. Benim ilahım bu olamaz dedi. Onları da şüpheye düşürdü. Ve şunu söyledi Hazreti İbrahim: yerleri ve gökleri yaratan, yıldızı, ayı ve güneşi yaratan benim Allah'ım olmalıdır. Ve hepsine bu mesajı verdi ki yaptıklarınız yanlıştır ve kötüdür. Hazreti İbrahim dolaşıyordu yine. Bir suyun yanına geldi. Suyun yanında bir hayvanın öldüğünü gördü. Hayvanın yarısı, cesedinin yarısı suyun içinde, yarısı suyun dışındaydı. Hazreti İbrahim aleyhisselam baktı ki suyun içindeki bölümünü balıklar ve sudaki canlılar yiyor, suyun dışındaki bölümünü de kara canlılar yiyor. Kendi kendine düşündü. Dedi ilahi, bu hayvan parçalanıyor ve diğer hayvanlar tarafından yeniliyor. Acaba kıyamet gününde bu hayvan nasıl dirilecek? Allah vahyetti. İbrahim, inanmıyor musun yoksa? Hazreti İbrahim, ilahi inanıyorum. Ama kalbimin mutmain olmasını istiyorum. Bu olayın nasıl gerçekleşeceğini iyi anlamak istiyorum. Allah Hazreti İbrahim'e vahyetti. İbrahim, dört tane hayvan yakala. Hazreti İbrahim dört tane kanatlı hayvan tuttu. Onların başını kes İbrahim ve etlerini birbirine karıştır. Hazreti İbrahim o dört kanatlı hayvanın başını kesti ve etlerini birbirine karıştırdı.
O buğday dövülen şeylerin içinde döverek, Hazreti İbrahim bir taşın altında onları döverek kıyma gibi onların etlerini birbirine karıştırdı. Allah, İbrahim şimdi o etleri dört ayrı parçaya ayır ve hepsini bir dağın başına koy, bir tepeye koy. Hazreti İbrahim sahibi gel buraya. Hazreti İbrahim bir baktı ki o dağın tepesinden, bu tepenin başından, her birinin başından bir parça et, kemik, tüy havalandı ve geldi bu hayvanın bedenine, bedenini oluşturdu ve canlandı. Dört hayvanın dördü de aynı şekil oldu. Hazreti İbrahim'e Allah buyurdu ki, İbrahim gördün mü nasıl olduğunu? Hazreti İbrahim o anda ilahi artık kalbim mutmain oldu. Artık kalbim kıyamet gününde ölülerin nasıl dirileceğini, toprağa karışan, hayvanlar tarafından yenilen, topraktan yeşillik olan, yeşilliği başka bir hayvanın yemesiyle, o hayvanı da başka bir hayvanların yemesiyle, yani bir bedenin kaç bedene bölündüğünü ve kıyamet gününde de bunların nasıl dirileceğine dair mutmain oldu kalbim. Anladım artık. Kalbim kıyamet gününde ölüleri nasıl dirilteceğine inandı ve mutmain oldu. Hazreti İbrahim gece boyunca gece boyunca tevhidi çok iyi algıladı ve insanlara anlattı. Ve ardı sırada miadı, yani ölümden sonraki hayatın ne olduğunu çok iyi anladı ve bunu da kavradı. Hazreti İbrahim artık şehire inmeye hazırlanıyor. Artık Hazreti İbrahim Nemrut'la karşılaşacak. O kendisini doğmasını, kendisinin doğmasını engelleyen Nemrut'la, artık putperestlerle karşılaşacak. İlk defa artık şehre inecek ve yeni bir yaşama başlayacak. Allah Hazreti İbrahim'e demiştir, İbrahim bir ümmettir. Yani tek başına bir kültürdür, tek başına bir şehirdir, tek başına bir topluluktur. Niye Allah Hazreti İbrahim'e böyle dedi? İnşallah anlatacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله، يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياه جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياه جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي على النار.